Bir gün belki de beklenmedik bir anda tevafuk bizi karşılaştırır. Yollarımız kesişir. Gözlerimiz ilk buluştuğunda kalplerimiz birbirine dokunur. İkimiz de biliriz, bu anı beklemişiz yıllardır. O zaman hayal ettiğimiz gibi olacak her şey. Gözlerimizdeki ışıltı, kalplerimizdeki heyecanla dolacak. Gelecek bizi bir araya getirdiğinde aşkımız gerçek olacak. Ve o zaman anlayacağız ki hayalimizdeki aşk gerçeğe dönüşmüş. Tevafukun getirdiği bu an bizi birbirimizi bağlayacak. Geleceğimizi birlikte inşa ederken sevgimiz büyüyecek. Hayalimizdeki aşk gerçeğe dönüşecek. Her bir anında birlikte yazacağımız hikaye aşkla dolu olacak. Sonsuza dek.